Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımda bir çekiliş düzenliyorum ve tamamen ücretsiz bir şekilde katılarak siz de bir adet oyuncu kulaklığına sahip olabilirsiniz. Bunun için açıklamalar kısmında ve yorum kısmında gerekli bilgilendirmeleri koyacağım. Oradan siz de ve isterseniz arkadaşlarınızı davet ederek katılmalarını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar selamlar. Yeni bir teknoloji ve ürün kutu açılışı videosuyla birlikteyiz. Bu videoda gerçekten hayatımızı kolaylaştıracak bir o kadar da ilginç bir ürünü inceleyeceğiz ve kullanım testini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle Piranha marka 2385 kodlu kablosuz mini klavye inceleyeceğiz. Hem kablosuz klavye hem de kablosuz mouse. İçerisinden çıkan USB aparatla isterseniz telefona, isterseniz bilgisayara, isterseniz televizyona, isterseniz projeksiyon cihazına ve birçok teknolojik ürüne bağlanabiliyor. Hemen kutumuzu açalım, ürünü inceleyelim ve sonrasında kullanım testini birlikte yapalım. Kutuyu açmadan önce şöyle dışından bir kontrol edecek olursak burada görsellerde de göreceğiniz üzere projeksiyon cihazı var, tablet var, PlayStation, telefon, televizyon, bilgisayar hepsi mevcut. Klavyesi full Türkçe karakter destekli. 2.4 GHz wireless kablosuz bağlantı imkanı sunuyor. Tuşları ışıklı, görselden göstereceğim üzere. En üstteki ışıkların kapalı olduğu hal ve kırmızı, mavi, yeşil olmak üzere 3 renk seçeneği var. Bir de ayrıca kendinizde renk değişikliği yapabiliyorsunuz. Şarj edilebiliyor USB üzerinden ve tak çalıştır özellikle. Yani herhangi bir USB bağlantısı olan cihaza taktığınız zaman bu ürünü anında kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Videoya başlamadan önce ise aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımda bir çekiliş düzenliyorum ve tamamen ücretsiz bir şekilde katılarak siz de bir adet oyuncu kulaklığına sahip olabilirsiniz. Bunun için açıklamalar kısmında ve yorum kısmında gerekli bilgilendirmeleri koyacağım. Oradan siz de ve isterseniz arkadaşlarınızı davet ederek katılmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Dilerseniz hemen kutumuzu açalım arkadaşlar. Göreceğiniz üzere bir adet USB kablomuz mevcut. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi mevcut. Ben bunu A101'den aldım. Ancak marka adı, model adı farklı olarak internette de bu tarz ürünler mevcut. Siz de alıp kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kutusundan çıkaracak olursak çok basit bir kullanımı var. Şöyle göreceğiniz üzere full klavye, şu üstte görmüş olduğunuz yer touchpad. Buralardan da ses açma, ses kısma, kanal değiştirme gibi birçok bağladığınız cihaza göre özelliğini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu arkadan hemen kapağını çıkarabiliyoruz. Ve hatırlayacağınız üzere Nokia'nın bataryası kullanılıyor arkadaşlar. Eski telefonlarını bilirsiniz. Onun bataryasını USB üzerinden şarj edebiliyoruz. Hemen burada küçük bir USB aparatımız mevcut. Bunu taktığımız zaman hemen kullanmaya başlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şuradaki tuş üzerinden klavyemizi açıyoruz. Şuradaki bölümden de şarj etmek için bağlantı yapabiliyoruz. Hemen şöyle tuşumuzu kaydırdığımız zaman şurada mavi bir ışığın yandığını görüyoruz. Şu an ışıklar kapalı bir şekilde açık. Buradan tuşlar aracılığıyla bakın şöyle ekranı göstermek istiyorum. Fareyi şu an gezdiriyorum. Tek parmakla kullanırken sol tik oluyor arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle iki kere dokunarak gördüğünüz gibi açabiliyoruz. Tek dokunuşla kapatabiliyoruz. İki parmakla yaptığımız zaman ise aşağı kaydırma yapıyor. Hemen ekranı netliyorum. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı kaydırıyor. 3 parmak yaptığınız zaman ise sağ tıklıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 parmağımla dokundum ve sağ tik yaptı. Tekrar gösteriyorum. 3 parmakla şöyle dokunuyorum. Gördüğünüz gibi sağ tik yapıyor. Bunun haricinde şurada FN tuşu var. FN tuşuna basarak bastığınız zaman bakın gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor. Bu ekstra tuşa bastığınızı size işaret ediyor. F2'ye basarsak ışıklar yanıyor. Yeşil, mavi ve kırmızı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İsterseniz bakın gördüğünüz gibi yağmur olarak da değişim yapıyor. Yine şöyle yaptığınız zaman FN tuşuna basarak şurada touchpad'de alt tarafta kaydırma yaptığınız zaman renk değişimi sağlayabiliyorsunuz. Tarayıcımızı açalım. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya yazalım. Yani hiç gecikme de yok. Tepkime süresi de çok güzel. Şurada Enter tuşumuza basıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmıyorsunuz. Yani rahat bir şekilde tamamen bir klavye mouse olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bir video açalım. Videoyu durdurma, başlatma özelliklerini deneyelim. Şöyle bir videomu açtım. Videomu açtım. Artı tuşuna basarak videonun sesini açıp kısma işlemi çalışıyor arkadaşlar.
Bunun haricinde şuradaki butonlardan gördüğünüz gibi ileri alıp geri sarabiliyorum. Buradan tarayıcı üzerindeki ses açma kısmını çalıştırabiliyoruz. Bakın şu an %100'e aldım. Tekrar düşürdüm. Tekrar artırdım. Yine burada butonlar var. Örneğin şuna basarsanız direkt sağ tuş oluyor. Buraya basarsak sol tuş oluyor. Yine FN tuşu ve boşluk tuşuna bastığımız zaman ise farenin hızını artırabiliyoruz. Şu şekilde hızlanıp yavaşlatabiliyoruz. Buradan yine page up, page down tuşları var. Gördüğünüz üzere gerçekten çok kullanışlı ve basit bir alet. Televizyona geçelim. Bakalım televizyonda nasıl bir kullanım kolaylığı sağlayacak. Hep birlikte görelim. Arkadaşlar USB televizyona takılı. Ses açma ses kısmı çalışıyor. Buradan kanal listesi değişebiliyor ama kanal değişikliği yapmıyor. Tabi televizyonlarda bu şekilde sıkıntı olabiliyor. Buradaki tuşun değeri televizyondakine denk gelmediği için çalışmıyor. Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Yine burada geldiğimiz zaman E harfi var şurada. E harfine bastığımız zaman internete giriyor. Televizyonun tarayıcısı açılıyor ve burada fareyi hareket ettirerek buradan arama kelimeleri yazabiliyoruz. Hemen bakalım. Şu an yazıyoruz. Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Gördüğünüz üzere buradan kontrol ediyor. Yine E'ye basarsak da televizyona dönüyor. Arkadaşlar televizyonda tam olarak verimli çalışmadı. Ama bilgisayarda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Gerçekten çok kullanışlı. Bu şekilde rahatlıkla kullanarak buradan videoları izleyebiliyoruz. İleri geri sarabiliyoruz. Kapatıp açabiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Alt F4 bile yapabiliyoruz yani. Windows tuşu da çalışıyor. Ya da örneğin şöyle yapalım. Şuradan şu klasörü açalım. Buradan bu klasörü açalım. Alt tab bile yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Alt tab dahi çalışıyor. Şimdi ise videonun sürprizine geldi sıra. Şu an ekrana bakıyorsunuz. Ve PUBG Mobile. Bakalım bu klavyeyle emülatör üzerinden PUBG Mobile'ı oynayabilecek miyiz? Şimdi hep beraber izleyip görelim bakalım neler gelecek başımıza. Tamam, şu an M4'üm var. Şöyle devam ediyoruz.
Hemen klavyeyi değişelim. Tabii zor oluyor. Hadi, hadi. Aa. Çok heyecanlı. Şöyle gelmedi buradan bir gelsin. Oo, vurdum, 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 vurdum. Bir kişi vurduk. Bir kişi vurduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle basit, kullanışlı, bilgisayarda tam performansla kullanabileceğiniz bir üründü. Ben A101'den Piranha markasıyla aldım ama aynı şekilde birebir aynı özelliklere sahip farklı marka model olarak da internette satışı mevcut. Ve böylece yine bir inceleme videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.